Ya arkadaş ben size demedim mi ya, ben sizin yerinizi yapacağım, ben sizin yerinizi yapacağım. Siz niye yerinizde durmuyorsunuz arkadaş demedim mi ben size ya? Bak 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 bak. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bak bak. Sattınız mı lan beni? Sattınız mı lan beni? Sattınız mı beni? He? Başka yemek getiren var değil mi? İki lokmaya sattınız ya beni lan. Helal olsun sizlere ya. Ya o kadar uğraştık, o kadar emek verdik. Niye? Bir parça kemiğim değer mi? Tospik, Tospik gel buraya. Tospik kaçma bak. Bak kaçma. Tamam yavaş, bak yavaş seveceğim. Vallahi yavaş seveceğim. Az seveceğim, yavaş seveceğim. Gel buraya. Tospik. Bak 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 bak. Bak, bak yakalarsam kötü severim bak. Bak bak bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Benim Yavuz'um nerede? Ha? Benim diğerim nerede diğerim? Yavuz nerede o Yavuz? Ha? Aha! Ay kurban olurum sana ya. İte bak ya. İte bak. Yattı yere bak. Gel buraya gel gel gel. Tospik. Aa, pesmiş gene oraya. Pesmiş gene. Kaçma. Tospik. Gel buraya gel gel. Bak bak bak. Oğlum günaha gireceğiz. Bak bak Allah muhafaza bir yere basacağız. Ya, bak bak bak. <laughs> Tamam vallahi yavaş seveceğim. Bak tamam ha. Ama bak yavaş seviyorum bak. Vallahi sakin seviyorum. Fazla hızlı sevmeyeceğim. Bak bak sen ha, tamam bak böyle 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 böyle. <laughs> Gel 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 gel. Hadi gel hadi gel. Hadi gel hadi gel tamam. Gel gel. Vallahi yavaş seveceğim. Ya çok sevdiğimden sert seviyorum ya. Yoksa niye sert seveyim ben seni ya? Oh. Gene eksiksiniz. Dağınıksınız. Belki ondandır. Dört, beş. Hayırlısı bakalım. Bulacağız. Aa, orada orada orada. Baba baba baba. Her biri ayrı bir coğrafyaya yayılmış ya. Bismillah. Lan böyle bir şey yok arkadaş ya. Baba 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 baba. Baba baba. Aa, benimki orada. Yavuz olan bu. Yavuz olan bu. Bismillah oğlum. Ya yeri belli değil bilmem ne. Lan ey insanoğlu neyin uğruna yaşarsın ya. Paraymış, pulmuş, malmış, mülkmüş. Lan Allah muhafaza. Bak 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 işte bak. Bak işte bak. Hani ben girmek istemiyorum bu konulara da. Aha işte burası bir mezar. Bak üzerinde bir lafası yok. Ha, dinen caiz olan bilgim dışında da hani kulaktan dolma da demiyorum ama öyle olduğunu biliyorum. Sadece bir taştır. Böyle kabirdir, anıttır, bilmem nedir, şaşalı böyle yerlerdir. Yani bunların pek olmadığı söylenir. Simgesel isimler için olabilir. Ona bir şey demiyorum. Eyvallah. Ama onun dışında yani ah, çalıştın, çabaladın. Her şeyi yaptın. Onun için dedin, bunun için dedin, şunu dedin. Düşün ki bir mezar taşın yok. Düşün ki bir belirli bir yerin yok. Ondan sonra gel sen bu hayvansevene ya de ki ha, senin kafan çalışmıyor. Tamam, senin kafan çalışıyor kardeşim. Yalan dünyanın yalan işleriyle oyalan dur. Bizlere de bu işler kalsın. Allah kerim.